Herkese merhaba, ben Süleyman Kütükoğlu. Şimdi sizlere Zadara Edge Cloud platformunun alarm özelliğini tanıtacağım. Alarm özelliği temelde şu işe yarıyor. Kullanabileceğiniz birden fazla metrik var bu tarafta. Bu metrikleri ayarlıyorsunuz. Örnek vermek gerekirse sunucunun C P U kullanımı yüzde yetmişi geçtiyse ve belirli bir süre bu devam ettiyse bana e-mail yoluyla bildirim gönder, hem de platform içerisinde bir uyarı göster. İşte başka neler örnek verebiliriz? Bir S Q L sunucunuz var. S Q L sunucunuz beklediğinizden daha fazla write yapıyorsa veya read yapıyorsa bir bildirim gönder. Veya bir web application sunucunuz var. Beklediğinizden çok daha fazla network kullanıyorsa bir bildirim gönder gibi ayarlamanız mümkün. Bu alarmlara, metriklere bakalım hızlıca. Menüye gidebilmek için menü, monitoring'in altındaki alarms bölümüne geliyoruz. Buradan yeni bir alarm oluşturup neler config edebiliyoruz bakalım. Trigger conditions, yani tetikleme durumlarında burada birçok farklı trigger condition'ımız mevcut. Mesela en sık kullanılan compute instance. Buradan ilgili sunucuyu seçiyorsunuz. Mesela Ubuntu Demo ve burada kullanabileceğiniz birçok metrik var. Mesela C P U count. Diyelim ki birisi C P U sayısını dörtten sekize çıktı, çekti. Fakat siz dört olarak ayarlamıştınız. Hemen bir bildirim alabilirsiniz. Onun dışında C P U utilization. İki tane var görmüş olduğunuz gibi. Megahertz cinsinden veya yüzdelik cinsinden kullanımına göre alarm oluşturabilirsiniz. Aynı şekilde detaylı bir şekilde memory kısmında bunları yapmanız mümkün. Network kısmı da aynı şekilde işte drop var mı, error var mı, ne kadar gelen paket var, ne kadar giden paket var gibi detaylı konfigürasyonlar mevcut. Storage tarafı burada işte bir S Q L sunucusu ne kadar read I O'su var, ne kadar write I O'su var. Bunlara göre de alarm oluşturmanız mümkün. Sadece instance değil, isterseniz proje proje de yapmanız mümkün alarmları. Mesela benim default projem var. Burada işte ne kadar RAM kullanılıyor, ne kadar C P U ayarlanmış, bunlara göre de yapabilirim. Onun dışında bir spesifik volume özelinde de bunu yapmamız mümkün. Mesela bu S Q L sunucu örneğini tekrar vereceğim. S Q L sunucunuzun read I O'su beş yüzü geçtiyse size bir bildirim gelsin şeklinde ayarlayabilirsiniz. Şimdi burada demo yapmadan önce S N S Topics konfigürasyonu yapmamız lazım. Bu şu demek. Tamam, bu alarmlar oluşacak ve alarmlar kapanacak oluştuktan sonra, fakat bildirimler nereye gönderilecek? Mesela buradan bir tane oluşturalım. Burada grubun adını yazıyorsunuz. Mesela ben I T Monitoring diye bir isim verdim. Bu grubun ismi gibi düşünün. Ve Subscribers. Bunun altında birden fazla e-mail adresi ekleyebilirsiniz. Mesela ben bir alarm oluştuğunda direkt bana e-mail gönderilmesini istiyorum. Kendi mailimi ekledim. Birden fazla e-mail destekliyor. OK diyelim. Şu an S N S Topic başarıyla oluşturuldu ve sırada bir alarm oluşturalım. Alarmlara geliyorum, create diyorum. Bu alarm örneğin bizim Ubuntu demo sunucumuzun C P U kullanımına baksın ve yüzde yetmişi geçerse de bize bir bildirim göndersin.
Ubuntu Demo C P U Monitoring diyelim. Type Compute Instance. Burada Ubuntu Demo sunucumu seçtim. Metriklerime geliyorum. C P U Utilization yüzdelik olana geldim. İstatistik burada minimum, maksimum, average. Ben ortalama C P U'suna bakacağım. Ne kadar fazla olursa yüzde yetmiş ve yukarısına çıkarsa bildirim alalım. Burada da sampling window var. Hani hemen yüzde yetmişe bir kere çıktı bildirim almak değil de belirli bir süre yüzde otuz beşin üstünde olursa istiyorum. Finish dedim. Şu an state insufficient data, yani şu anda yeni çalışmaya başladığı için yeterli veriyi toplayamadı. Şimdi biz sunucumuza bakalım burada. Sunucumuz aslında oldukça az C P U kullanıyor şu anda. O yüzden bir stress tool'uyla bu C P U kullanımını arttıralım. Sunucuma bağlandım ve ilgili aracın komutunu çalıştırıyorum şimdi. Stress N G kullanacağız. Stress N G ne yapacak? dört C P U'lu makinemizin her bir C P U'sunu yüzde seksen beş seviyesine getirecek. Başlattık testimizi. Tabi platformun bunu algılaması biraz daha sürecek. Fakat biz farklı bir sekmede top komutunu çalıştırırsak görmüş olduğunuz gibi C P U kullanımımız seksen beşe çıktı dört C P U içinde. Birazdan bu platform tarafından da algılanacak ve otuz beş saniye böyle olursa bir alarm oluşacak. Buraya dönelim, bir süre bekleyelim. Sunucunun içerisindeki metriklerden de bunu tabii görebiliriz. Monitoring kısmı ki usage'a bakın, zaten hemen ilgili metriği geçmiş bile. Monitoring'den de detaylı bakabiliriz. Şu an tabii çok bir metrik yok. Birazdan alarmımız bu verileri toplayacak ve yüzde yetmişi geçtiği için bize hem burada bir bildirim gösterecek alarm bölümünde hem de e-mail yoluyla bize bir bildirim gelecek. Alarmlara buradan da bakabiliriz. Çünkü alarmların durumları var. Şu an state ok çünkü henüz yüzde yetmişi otuz beş saniye boyunca geçtiğini algılayamadı. Burada alarmın event geçmişini de görebiliyoruz. İşte ne zaman tetiklendi, ne zaman normale döndü gibi buradan görmemiz mümkün. Alarmımızın tetiklenmesini bekleyelim. Evet, sunucumuz da tam olarak istediğimiz C P U kullanımına ulaştı bu sırada. Birazdan alarmımız da tetiklenecek. Tekrar alarmlara gelelim. Bakın alarm şu an tetiklendi. Hem platformda bir uyarı olarak gördük hem de e-mail yoluyla birazdan bildirimimiz gelecek. Gelen bildirimi de şimdi göstereceğim. Burada siz nereye giderseniz gidin bu sağ üstte artık bir kırmızı bildirim gibi gözükecektir. E-mail'in gelmesi bu alarma göre biraz daha sürebiliyor.